Devam edelim.
Evet.
Buyurun hocam.
Şimdi arkamda gördüğünüz Eşrefoğlu Camii'nin Sultan Mahfeli. Bey Mahfeli olarak da adı geçiyor. Aslında camilerde, ibadethanelerde olmazsa olmaz unsurlar mihrap ve özellikle cami olduğu zaman minberdir. Bir ibadethanede minber yoksa o ibadethane mescid özelliği taşır. Minberin olması o yapıda, ibadethanede bayram ve cuma namazlarının kılınabilmiş olması gerekiyor. Çünkü orada namazı gerçekleştirebilmek için minberin bulunması gerekiyor. Elbette ki Peygamberimiz Hazreti Muhammed döneminde sallallahu aleyhi ve sellem minberler bu kadar detaylı, itinalı yapılmıyorlardı. Sadece yüksekçe bir yere çıkarak hutbenin irad edilmesi gerekiyordu. Onun için özellikle İslam tarihi boyunca ve Türk hakimiyeti boyunca minberlerin çok şekilli, çeşitli örneklerini görmek mümkündür.
Evet.
Mermerden yapılanlara rastladığımız gibi ahşaptan yapılanlara da rastlayacağız. Ama camilerin hemen hepsinde sultan mahfillerini, bey mahfillerini görmeyiz.
Evet, görmeyiz.
Burası çünkü özel bir yapı. Burası Selatin Camii diyebileceğimiz sultanların bina ettirdiği, beylerin bina ettirdiği camilerden biri.
Evet.
Aynı zamanda burası Eşrefoğlu Beyliği'nin de bir bakıma merkezi, yönetim merkezi. Yani Sultan Mahfili arkamda görüldüğü gibi hemen bir kapının yanı başında inşa edilmiş. Eşrefoğlu Camii'nin doğusunda, batısında ve kuzeyinde bulunan üç kapısından biri olan Bey Kapısı'nın önünde bina edilmiş. Biz buraya Bey Kapısı diyoruz.
Evet.
Çünkü Eşrefoğlu beyleri bu kapıyı kullanırlardı. Camiye geldiklerinde, camiden ayrılırlarken hem güvenlik açısından, sonuçta bir bey, bir hünkârdan bahsediyoruz. Güvenliği sağlamak açısından hem de divan toplantılarının yapıldığı, özellikle önemli devlet meselelerinin istişare edildiği, görüşüldüğü bir mahrem alanın da oluşması gerekiyordu. O nedenle de Eşrefoğlu Camii'nin hemen mihrabının, minberinin sağ tarafında Bey Kapısı'na yakın olan alanda bir hünkâr mahfili inşa edilmiş. Hünkâr mahfili ile ilgili bilgilendirmeye devam edeceğiz ama caminin üç kapısından bahsettik.
Evet.
Biraz önce taç kapısından giriş yaptık.
Evet.
Caminin taç kapısıydı. Taç kapısının üzerinde Eşrefoğlu Camii'nin kitabesi ve aynı zamanda vakfiyesi de işlenmiş.
Evet.
Bakın sadece kitabesi değil, vakfiyesi de var. Bu eserin yaşatılması için devrinde Bir takım akar, gelir, mülk camiye vakfedilmişti. O vakfın da vakfiyesinde taş vakfiye olarak Eşrefoğlu Camii taç kapısının üzerine inşa edilmiş. Caminin hariminde bulunuyoruz.
Evet.
Harimi görüldüğü gibi aslında dörtgenden oluşuyor. Camilerin harimleri, camiler dörtgenden oluşuyor. Belki dikdörtgen olabilir ama dörtgen bir yapı arz ediyor.
Evet.
Ama Eşrefoğlu Camii beşgen bir camidir.
Beşgen.
Dışarıdan bakıldığında caminin beş yönünün olduğunu görürsünüz. Yani kuzey yönü, kıble yönü, doğu ve batı yönü ile birlikte bir çapraz yön oluşturulmuş ve çapraz yönün hemen içerisinde de son cemaat mahalli ile kadınlar mahfili için bir alan oluşturulmuş. Hemen caminin harim girişindeki o çinili kapıya varmadan bir bölüm var. Taç kapısının hemen arkasında. O alanda dar bir koridor oluşturularak o koridoru son cemaat mahalli olarak kullanmışız.
Evet.
Üstünü de kadınlar mahfili olarak kullanmışız. Aslında bu bir alan oluşturmanın da ötesinde önemli bir husustur. Çünkü Beyşehir'in hakim rüzgarlarının estiği alan hesaplanarak caminin ısısını muhafaza etmek amacıyla kuzey alanda, kuzey bölümünde rüzgarların harime girişini ve ısının soğumasını Isıyı korumak amacıyla bir alan, ortak bir alan oluşturularak aslında cami korunmuş.
engellemiş.
Günümüzde ısıyı sağlamlamak için binalarımızın etrafına bir takım şeyler yapıyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Isıyı muhafaza edebilmek için. Aslında taç kapısıyla harim girişi arasında böyle bir alan oluşturularak caminin hariminin ısısını da muhafaza etmişler, değil mi? Eskiler bu kadar büyük, bu kadar geniş bir camiyi nasıl ısıtıyorlardı? Isıyı korumak bunun en başında gelen unsurlardı. Tabii ki camiyi de çeşitli mangal dediğimiz eski tarzdaki ısıtma sistemleriyle ısıttığına dair örnekler mevcut. O bilgiye oraya geçtiğimizde detaylandıracağız ama Sultan Mahfili'ne doğru birazdan yaklaştığımızda göreceğiz. Bakın, alelade yapılmış bir mahfil değil. Ahşap aksamla yapılmış ve gerçekten süslemeleriyle, işlemeleriyle, bitkisel motifleriyle hem Türk işçiliğinin zirvesini de ahşap anlamında da Eşrefoğlu Camii'nde görebilmek mümkün.
Evet. Evet.
Eşrefoğlu Seyfettin Süleyman Bey'in Hünkâr Mahfili'nin hemen altında bir de çilehane var. İsterseniz şimdi Çilehane'ye gidelim. Çilehane ile ilgili de konuşalım.